Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Bordo Mavili takım bugün öğle saatlerinde yaptığı son antrenmanla birlikte Göztepe maçı hazırlıklarını tamamlayarak İzmir'e gitti. Kafilede kimler vardı? Birazdan o detayları sizlere aktaracağım. Bir bomba Onana iddiası var. İngiltere'de çok konuşulacak bir iddia var. Birazdan bu iddia nedir? Detaylarını yine sizlere bu videonun içerisinde aktarmaya çalışacağım. Bunun dışında Trabzonspor'un ısrarla almak istediği bir oyuncu vardı ve Trabzonspor e, o transferden vazgeçti. Gerekçe nedir? E, onun da detayı yine bu videonun içerisinde olacağını sizlere söyleyelim. Videomuzun hemen başında yine hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı da beğenmeyi ihmal etmeyelim. Trabzonspor kafilesi İzmir'e gitti. En çok merak edilen konu Folcarelli ile birlikte Felipe Augusto kafilede yer alacak mı? Çok şükür iki oyuncu da kafilede yer aldığını sizlere söyleyelim. Bugün söyledik bir önceki videoda Bania biliyorsunuz bugün bir operasyon geçirdi. Ameliyat oldu. Ona da geçmiş olsun dileklerimizi bir kez daha sunalım. E, Trabzonspor'da Felipe Augusto ve Folcarelli bugünkü e, kafilede yer aldılar. Yarın Göztepe karşısında e, belki Folcarelli on birde oynar ama Felipe Augusto'yu hani Muçi döndü. Muçi'yi eğer kanatta oynatır da Felipe Augusto ile çift santrafor olarak Onuachu ile başlayabilme ihtimali de Fatih Hoca'nın var ama ben Felipe Augusto'yu e, hamle oyuncusu olarak, çünkü hamle oyuncusu olarak tutacağını, maçın gidişatına göre kullanacağı kanaatindeyim. O zaman solda Olegbe olur. E, on numarada da Muçi'yi görme ihtimalimizin yüksek olduğunu arkadaşlar buradan en azından söyleyelim. Savic kadroda yer almadı. Çünkü Savic henüz hazır değil. Sakatlığı tam anlamıyla geçmiş değil. Biraz daha süre alacak gibi görüyor, görünüyor bu sakatlık. İnşallah en kısa sürede Savic de takımla birlikte antrenmanlara başlar diyelim. Muhtemel on biri veriyoruz arkadaşlar ama bu videoyu izleyip sabahkini izlemeyenler de olur diye çok kısa şöyle on bir üzerinden gidelim. Aslında e, bence on birde yani en az dokuz oyuncu net. Sadece Muçi on birde mi başlar, Augusto mu oynar, solda Olegbe mi olur, Muçi mi olur? Bu biraz Fatih Tekke'nin belki kafasını kurcalayabilir ama be, e, benim on birim şöyle arkadaşlar, muhtemel on bir. Kalede Onana, sağ bekte Pina, stoper bölgesinde Okay ve Batagov, sol bekte Mustafa Eskihellaç, orta saha kurgusunda Buşari, Folcarelli ve Muçi, solda Olegbe, sağda Zubkov, ileride de Onuachu bekliyorum ama oldu da Felipe Augusto on bire dönerse, on numara mevkinde onu alırsa belki o zaman Olegbe yedek kulübesine çıkarak solda e, Muçi ile başlayabilir ama Muçi'nin on numaradaki performansıyla kenar forvet olarak oynadığı maçlardaki performansın arasında dağlar kadar fark olduğunu da arkadaşlar sizlere söyleyelim. on numara zaten tipik oyuncu, bir on numara oyuncusu ama yan mevki olarak da ikinci bir mevki olarak da kenar forvet oynuyor. Aslında Beşiktaş'ta Rafa Silva'yı almadan önce e, oyuncu on numara transferi yapıldı ama Rafa Silva gelince orada e, Muçi kenarda daha çok oynatıldı. O yüzden belki beklenen performansın çok altında bir performans da e, arkadaşlar e, sergilemiş olabilir. Bu bilgiyi de en azından e, sizlere aktarmış olalım. Şimdi arkadaşlar transferle ilgili detaylara geçelim. Ama öncesinde isterseniz bir Onana iddiası var ki önemli bir iddia. Bugün İngiltere basınında şöyle bir iddia yer aldı. Tabii oyuncunun, Onana'nın Trabzonspor'daki performansı beklentilerin üzerinde. Çünkü Manchester United'da inanılmaz goller yemiş. Evet, kariyerli mi kariyerli, çok büyük bonservis bedeliyle İngiltere'ye gitmiş bir futbolcudan bahsediyoruz ama son dönemlerde yediği hatalı gollerle hatta ve hatta İngiltere'de bazen taraftarlar nezdinde, taraftar forumlarında alay konusu dahi olmuştu. Ama Trabzonspor'a geldikten sonra cidden şunu söyleyeyim, beklentilerin üzerinde sorumluluk sahibi, genç kalecileri eğiten ve aidiyet duygusuyla beraber Trabzonspor'a bağlanmış bir kaleci görüyoruz arkadaşlar. Bugün İngiltere medyasında şöyle bir bilgi var. Manchester United takımı Onana'ya verdiği bonservis bedelinin büyük bir bölümünü kurtarabilmek adına Arap takımlarına, yani Arabistan'ın Pro Lig ekipleriyle görüşmeye başladı ve verdiği rakamın en azından biraz daha altında Arap takımlarına Onana'nın gidebileceği ifade ediliyor. Tabii maaş, oradan aldığı maaş da yüksek, bizden aldığı da beş buçuk milyon euroluk bir rakam, çok az bir rakam değil arkadaşlar. Hani bizim genel anlamda ödediğimiz maaşlara bakılsa bazen üç dört oyuncunun maaşına denk geldiğini de söyleyebiliriz. Böyle bir iddia var. Arabistan takımlarından isteyen var, görüşülüyor gibi bir takım söylemler var. Arabistan'da para çok. Hani Manchester United'da verdiği paranın bir miktarını kurtarabilmek adına bu tür iddialar yer alıyor. Ama burada önemli olan arkadaşlar, sezon sonuna kadar Onana burada. Devre arasında bir ayrılık söz konusu değil. Sezon sonuna kadar bizim anlaşmamız var. Hem Onana'yla hem, hem de Manchester United takımıyla. Burada şöyle bir durum olur. Tabii oyuncu burada kalmak isterse bir yıl kiralama olabilir mi? Zayıf bir ihtimal. Çünkü parayı kurtarmak istiyor Manchester United. Hani bir yıl kiraya verdiğin zaman e, sözleşme detayları, sözleşme süresi azalınca oyuncunun arkadaşlar bonservis bedeli azalıyor. O nedenle gelecek sene elinden çıkarmak isteyecektir ama biz o rakamlara çıkabilir miyiz? Biz o rakamları verebilir miyiz? Bu soru işareti. Biz Onur Alp bir maçta çok iyiydi Van maçında. Onur Alp'le Ahmet Yıldırım'a güvenip alttan bir üçüncü kaleci alıp bu şekilde devam edebilir miyiz senenin planlaması için? Tabii bunu da Fatih Tekke verecek kararını. Ama ben e, yine bir kaleci arayışına Trabzonspor'un gireceği kanaatindeyim. Bakın Uğurcan Çakır, İşte nasıl kaleci oldu? Nasıl belli bu noktaya geldi? Ona da Şota Arveladze ilk e, biliyorsunuz e, bizim Onur'un kadro dışı kaldığı bir yurt dışı maçında şans vermişti. Daha sonra da oynatılmaya devam etti. on yedi yaşındaydı. Hani bu e, şey yaş olarak daha önde. Onur Alp yaş olarak daha o, e, Uğurcan'ın başladığı dönemden çok daha önde olan bir isim. O nedenle oradan bir cesaret, bir risk alınıp Onur Alp'e kale emanet edebilir. Lütfen görüşlerinizi paylaşın ama bence bu benim kendi kanaatim, benim düşüncem. Hani böyle olmalıdırdan ziyade ben Trabzonspor'un Onana'yla eğer olmazsa süreklilik, bonservisini alamazsak mutlaka bir tecrübeli kaleci daha alırlar diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi bunun kararını sezon sonunda Fatih Hoca vereceğinin de altını bir kez daha çizelim. Bugün öğlen saatlerinde çektiğimiz bir video vardı arkadaşlar. Orada biliyorsunuz e, Trabzonspor'un e, bir özellikle bir Nijeryalı kanat forvetinle ilgilendiğini sizlere söyledik. Ama bu transfer olur olmaz. Şu an için bir temas yok. Sadece havuza düşen, Trabzonspor'un havuzuna gelen bir isim arkadaşlar. Belki Ferencvaros'un Fenerbahçe maçındaki etkili futboluyla mı göze geldi? Yusuf Dele. Hani biz kısaltalım onu. Dami Dele diyorlar ama e, Bamia Dele diyorlar ama biz Dele diyelim. E, Yusuf adında Nijeryalı bir kanat forveti. on sekiz maçta sekiz gol, sekiz asistlik, on altı gole katkı sunmuş bir isim ama şöyle de bir handikap var. Bu sene oyuncu transfer oldu. Hani alıp hemen verirler mi? Çok büyük rakamlar verilirse iki buçuk milyon euro bonservis bedeliyle alınmış. Trabzonspor e, Ferencvaros'ta pazarlığa girer mi? Girmez mi onu bilmiyorum ama yabancı kontenjanı bizim arkadaşlar bu sene özellikle birçok mevkiyi ya ertelememize ya da yerli oyuncuya dönüş yapmamıza neden olacağının altını çizdim. Bir önceki videoda konuştuğum için detaylı bir şekilde sizlere tekrar olayı anlatmayacağım. Çünkü zor arkadaşlar. Bir önceki videoda daha detaylı bir şekilde aktardım sizlere. Ama işimiz zor. Hani bir tane oyuncu bir ihtimal yabancı olarak gönderilebilir. Eğer Nwakaeme'yi alacaksak ki bugün yine kafiledeydi. Bakın arkadaşlar, oyuncunun sözleşmesi yenilenecek olmasa takım içerisinde bu kadar sokulmaz. Soyunma odasına bu kadar girmez. Takımla birlikte bu kadar bir futbolcu edasıyla seyahat etmez. Bu şu anlama geliyor. Visca gitti, sakatlık, e, sezonu kapattı. Onun yerine Nwakaeme devre arasında sözleşmesinin aktif hale getireceği kesin. Peki biz alacağımız oyuncuları nasıl alacağız? Yani ona da dediğim gibi içeriden birilerini göndermek kaydıyla. Aa, olmadı. Bir tane zor, bakın bir tane bir ihtimal. iki üç olur mu? Boga e, var. Biraz önce söylediğimiz gibi Yusuf Dele iddiaları var. E, havuzun içerisinde. Daha önce de gündeme gelen birçok isim vardı ama bakalım orada Trabzonspor nasıl bir yol haritası izleyecek. Bunu da göreceğiz arkadaşlar.
Bu arada yeni sıcak bir detay daha sizlere aktarayım. O bilgi de arkadaşlar Belçika'dan aldığım bir bilgi. E, biliyorsunuz Trabzonspor Anderlecht takımının yirmi iki yaşındaki Ekvatorlu oyuncusu Angulo'yu ciddi anlamda transfer etmek istemişti. Hatta iki kez de e, kulübüyle pazarlığa oturduk. İlk rakamımız reddedildi. Ardından Trabzonspor teklifi yenilemişti ama şunu söyledim. Bakın o transfer haberini ilk verdiğim günde e, şunu söylemiştim. Bu transfer biraz olasılık dışı gibi görünüyor. Çünkü niye? Arkadaşlar skor anlamında inanılmaz katkılar sunmuş ve oynayan bir oyuncu. Yani bugün gelip e, X takımın ya bize Onuachu verir misiniz? Verin gibi söylemesi. Alternatifi çok fazla yok. Hani kadro içerisinde banko oynayan bir oyuncu, ederinin çok üzerinde bir rakam vermeniz lazım. İkinci bir teklif yaptık. O da reddedildi arkadaşlar. Oyuncuyu aslında şunu söyleyeyim. Hani bu kibar olarak reddetmenin sebebi oyuncuyu pek gönderme taraftarı değil. Niye? Ya çok büyük rakamlar verilirse Angulo oradan ayrılabilir arkadaşlar. Ama o büyük rakamlar devre arasında kim verir? E, nasıl cesaret eder? Sonuçta bunlar risk. Adam Anderlecht'te iyidir. Ama Trabzon'a gelir beklentilerin altında kalır. Belki Anderlecht'teki performansında çok daha iyisini sergileyebilir. Hatırlayın Olegbe için neler konuşuluyordu? Ya sorunlu bir oyuncu ama inanılmaz yetenek diyordu hepimiz izleyenler. O videolarına baktığımız zaman izlediğimizde birçoğumuzun görüşü bu yerdeydi ama şu an o beklentilerimizin çok gerisinde bir Olegbe var. İnşallah Göztepe maçında bir sıçrama yapar ama dediğim gibi e, Angulo transferinden son dakika bilgisi arkadaşlar, Trabzonspor vazgeçti. İki kez e, pazarlık masasına oturduk. İki farklı teklif sunduk. Belçika temsilcisi Anderlecht'e, ikisi de reddedildi. Baktı ki Trabzonspor haliyle bu oyuncuyu pek satma taraftarı değil Anderlecht ve bu transferden vazgeçtik. Aslında Anderlecht kulübünden iki tane oyuncu üzerinden pazarlığımız vardı. Biri Verschaeren, Belçikalı oyuncu, diğeri de arkadaşlar Ekvator'un yirmi iki yaşındaki, Ekvatorlu yirmi iki yaşındaki kanat forveti Angulo'ydu. İkisinden de Trabzonspor birinden kendi isteğiyle belki vazgeçti. Verschaeren transferinde sekiz on oynayabilen oyuncu. İkinci transferden, yani Angulo transferinden de verdiğimiz rakamların çok itibar görmesi, görmemesi, reddedilmesi şu anlama gelir. Ya oyuncuyu ben satmak istemiyorum ki en büyük unsur budur. Ya da arkadaşlar bu rakamlara ben bu oyuncuyu vermem. Daha çok, daha büyük rakamlar vermeniz lazım. Daha büyük rakamlarda Trabzonspor'un biraz boyunu aşacağı için Trabzonspor bu transferden vazgeçti. Askıya aldı. Önümüzdeki günlerde tekrar gündeme gelir mi onu bakacağız arkadaş ama bu şartlarda zor bir transfer olduğunun altını bir kez daha çizmekte fayda var. Burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.